Ondan sonra da aynı yere yani, gideceği, gideceği yere yani asıl soru şu herhalde başta cevap vermemiz gereken kabirde sorgu ceza ve mükafat var mı? Çünkü kabir azabı, kabirde cennet bahçelerinden bahçe olması ve sorgu diye bir iddia var. Hı -hı. Ama tabii hocamın kitap yazdığı için o konuda hocama bırakıyorum Ben yani yani. şimdi hiç hiç lafı uzatmadan mesela bu sorunun çok pratik herkesin bildiği Fatiha suresinden cevabını vereyim. Fatiha suresinin Dördüncü ayeti. Maliki Yevmiddin. din. Hı. Sizin heştekinizde hesap günü ya. şey Yevmiddin din demek işte o. Hesap günü. Hesap gününün sahibi Allah'tır. Fatih, dördüncü ayet oluyor. Fatihanın dördüncü ayeti. Hesap gününün sahibi. Eğer mahşerdeki hesap gününden başka hesap günü olsaydı şu ayet maliki Yevmiddin din olmayacaktı. Eğer ikinci bir hesap günü olsaydı Maliki yevme din olacaktı. Veya daha fazla hesap günleri varsa Maliki din diyecekti yani. Hı hı. Hesap günü bir tanedir. O da mahşerdir. Peki şimdi diyor ki adam öldükten sonra, kişi mezara konulduktan sonra gelip ona telkin verilir. Tel talkin deniyor işte buna. Hı. Telkin nedir bu? İşte Ölüm mezar kapatıldıktan sonra melekler geliyorlar. Münker Nekir denen sorgu melekleri adamı sorguluyorlar. Ne diyorlar? Men Rabbuke Rabbin kimdir? Mahşerde bizi bekleyen böyle bir soru değil. Onun Rabbin kimdir sözüne Rabbim Allah'tır demesi bu imtihanı geçmesi anlamına gelmez. Sorgulamadı. Şu işi yaptım mı yapmadım mı diye de bir soru yok şu işi yaptın, niçin yaptın? Çünkü herkesin yaptığı zaten kayıt altına alınıyor. Burada bizim kameralar çekiyor. Biraz sonra bu kameraların çektiği yayını, videosunu koyar, izlersiniz. Mahşerde de Allahü Teala sembolik olarak mesela böyle bir video elimize getirecek, al. Bu işi sen niye yaptın? İnkar edemeyeceksin. Yoksa Rabbin kimdir? Allah'tır. Dört tane soruya cevap verdi, yırttı. Böyle mi yani? Böyle bir sorgulama yok. Sorgulama mahşerde şu eylemi, farz olan eylemi neden yapmadın? Haram olan şu eylemi niçin yaptın? Onun gerekçeleri de var da itiraf ettirilecek kişiler. Anladım ya. da şu temel e, konu değil midir? Yani imanın e, esası değil midir? Sen Allah'a inanıyor musun, inanmıyor musun? Şirk şey, koşuyor musun, koşmuyor musun? Bakın onların yeri dünyadır. Onlar dünyada sorulur adama. Mahşerde onun inanıp inanmadığı belli. O zaten ölüm anında bir adam ya mümin olarak ölür ya kafir olarak olur. Alaca ölüm yoktur. Gri ölümler yoktur. Adamın ölüm anı onun sonrasına dair kendisiyle alakalı bir bilgi kaynağıdır. Nasıl ölüyorsa öyle gider onun ondan sonrası. Tabii şimdi da. bir de hangi sorunun sorulup sorulmayacağından önce böyle bir sorgunun kabirde olup olmadığı önemli. Şimdi kurtulmak o, için kabre koymasın olur biter. Şimdi Kur'an'da evet. yüzlerce ayet öldükten sonra ne olacağıyla ilgili. Ve yüzlerce ayette cennet, yüzlerce ayette cehennem tarif ediliyor bu ayetlerin içinde nasıl orada sorgulanacağımız, insanların pişmanlıkları, ahiretkiler aralarından konuşması gibi birçok sahne var. Kur'an'da binden fazla ayetin belki de olduğu bu konuda kabir azabı, kabirde mükafat, kabirde sorgu diye başlıkların olduğu tek bir ayet yok. Şimdi burayı saptamak çok önemli başta. Hani o sorguların uygun olup olmadığından önce. Hmm. Ha Buradan da varmamız gereken netice şu. Ayrıca öyle bazı ayetler var ki ayete gidince dön, geriye dönmesine engel bir perde vardır, berzah vardır diye geçiyor Kur'an'da. Sonra o berzah yani engel diye Kur'an'da ki anlamı bir kısmı berzah alemi diye bir alem yapmaya çalışmışlar ama açık anlamına bakarsak ölenlerin daha sonra bir daha dünyaya dönemeyeceği geçiyor. Bu tabi reenkarnasyon gibi şeylere de delir. Ve dünyaya dönemeyeceği gözüktüğü gibi aynı zamanda yeniden dirilenler de şunu söylüyorlar. Dünyada bir gün veya daha az kaldık diyorlar. Hı hı. Ve sürekli ahirette yeniden insanların kıyam etmesi yani ayağa kaldırılması geçiyor. Veyahut da e, diriltilmesi gibi bas gibi kelimeler geçiyor. Şimdi bu kabirde bunlar eğer ki sorguya çekildiyseler, diriyseler, mükafatsa, cezaysa bunu kıyama kaldırmaya gerek yok ki zaten kıyama kalkmış. Zaten azap çekiyor, mükafat alıyor. Bir de dünyada bir gün veya daha kısa kaldık demesi de anlamsız ahirettekilerin. O zaten kabirde uzun bir süreç yaşamış oluyor. Ha, bizim Kur'an'da baktığımız bütün kelimelerde ölenler bir daha dünyaya geri dönemedikleri gibi yeniden diriltilenler bir anda dünyada bir gün veya günün çok az bir kısmı kadar kaldık diyorlar. Yani Kur'an'da kabirle ilgili tek bir ifade olmadığı gibi kabirde ayrı bir sorgu, ceza, mükafat vermenin aleyhine birçok ifade var. Bunları yakalamamız lazım. Hadislerle ilgili tabi buradaki malumatlar var. Hı hı. Ama hocamın tabi uzmanlık alanında söyleyecekti. Hadislerde de mesela öyle enteresan ifadeler var ki, mesela Hazreti Ayşe gelip bir Yahudi kadın ona kabir azabını haber veriyor da öğreniyor. Ya bu bu kadar imanın temel bir rüknü temel bir e, taşıysa kabir azabı hı. nasıl oluyor da Hazreti Ayşe imanın bu kadar temel bir e, kaidesini gidip Yahudi bir kadından ilk defa duyup sonra Peygamberimize soruyor gibi soruları e, sormamız lazım. Bir de buradaki hocamın tavrını ve benim tavrım birçok kimse işte işte belli hadisleri inkar, peygamberi inkar gibi yorumluyorlar. Burada Ebu Hanife'ye de buna benzer hitamlar yapılıyor. Ebu Hanife'nin verdiği cevaba benzer bir cevabı ben de hocam da birçok zaman veriyoruz. O, o tip hitamların geleceğini bilerek baştan o cevabı vermemiz lazım. Ebu Hanife diyor ki peygamberi yalanlamak, hı hı. peygamber şu sözü söyledi ben o söze katılmıyorum demektir. Fakat peygamber şu sözü söyledi. Peygamber Kur'an'a muhalefet etmez. O yüzden bu sözü söylemez demek peygamberi yalanlamak değil Kur'an'ı tasdiktir. Ve peygamberi Kur'an'la çelişmekten tenzih etmek demektir. Bizim yapmaya çalıştığımız şey peygamberi Kur'an'la çelişen şeyler anlatan bir insan olarak göstermeyi peygamberimizi tenzih etmektir ve kitabı tasdik etmektir. Biz tabii ki kabir azabı peygamberimiz söyledi yoktur demiyoruz. Bu tip şeyleri peygamberimiz söylemez diyoruz. Hadislere gitsek, hadislerin içinde de bu hadislerle ilgili oldukça sıkıntılı şeyler var. Bir de yani şu mantığı kimsenin anlaması mümkün değil. Bine yakın Kur'an ayeti olan bir konudan bahsediyoruz. Ahiretle ilgili tabloda. Kabir gibi milletin bu kadar önem verdiği bir şey, eğer ki dinin içindeki bir inanılması Gerekli bir hükümse nasıl oluyor da Kur'an'da bunu tarif eden tek bir ayet bile yok Açık ifadeler böyle bazı çekiştirme ifadelerle belli yerleri çekmeye çalışıyorlar Peki, o Bir o de zaman... son bir şey daha söyleyeyim Hı. Hadislerle ilgili ifadede bir bakıyorsunuz Kabirde işte en çok azabı Üzerine idrar sıçratanlar çekecektir Diyor şimdi bu tip Kur'an'a baktığımızda bu dinin En büyük günahı Allah'a ortak Koşulması insanların Allah'a isyan etmesi Allah'ın dinine karşı savaşması Şimdi Bunları yapan kimse en büyük azabı çekmeyecek Üzerine idrar sıçratanlar çekecek Yani nereden baksak Oradaki rivayetler gerek bu idrar sıçratan En büyük günah çekmesi Gerek Hazreti Ayşe'nin ilk defa bir Yahudi kadından duyup Peygamberimize sorması gibi O hadis rivayetlerin içinde de ciddi sıkıntılar var Peki şöyle devam edelim O zaman ölüm meleği Ya da ölüm melekleri olarak adlandıracağımız Azrail isim olarak Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor dediniz evet. Kişinin son nefesini verdiğinde Canını alıyor Evet Ondan sonra biz tabi devamında hani kabirde sanki o bedenle ruhun hala bir arada olacağını düşünüyoruz genel halk arasındaki düşünce şekli bu. Siz de diyorsunuz ki kabir azap diye bir şey yok. Kabirde Mün... azap yok. Kabirde azap yok. Münker nekir diye e, zaten anlamı son derece çirkin olan o iki sorgu meleği hiç mi yok? O sorgu, melek... o sorgu meleği işi biraz ha. önce okudum ya e, Nahil Suresi 27. ayet 28. ayet. Orada ölüm anında kötü adamların biz bir şey yapmamıştık gibi ölüm anında çekilen sıkıntının diyaloğun daha sonra sorguya dönüştürülmesidir. Sorgunun yeri mahşerdir. Eğer iddia edildiği gibi bir adam kabirde hesaba çekilecekse ve gene iddia edildiği gibi üç tane dört tane soru o nedir Rabbin kim peygamberin kim dinin ne kitabın ne bu dört soruya eğer cevap vermişse veya verememişse adamın Hani cehennem çukurlarından biri, kabir cehennem çukurlarından biri oluyor veya kabir cennet bahçelerinden biri oluyor. Eğer öyleyse adamın zaten cenneti ya da cehennemi başlamış oluyor demektir. Peki bu adamın mahşerde bir daha sorgulanmasının anlamı ne? Zaten gideceği yere gitti. Ya cennetlikse cennete gitti, cehennemlikse cehenneme gitti. Kaldı ki cennet ve cehennem şu anda yok. Onlar mahşerde yaratılacak. Onlar mahşerin konularıdır. Ve Kur'an'ın gayet açık, hiç yorumma muhtaç olmayan pek çok ayetinde cennete de cehenneme de mahşerdeki yargılamadan ve yaşanacak yedi aşamadan sonra gidilecektir. Bundan önce ne cennete ne de cehenneme herhangi bir sevkten kimse söz edemez. Peki bizim Böyle bir ölmüş, ifade yok. Peki bizim ölmüşlerimiz nerede şimdi? Ha, şimdi onun hemen cevabını veriyorum. Zümer suresi 42. ayet. Ama. Bu ayette diyor ki Allah Teala, billahi, Allahu Teala Esel billah Allahu yetevaffal enfusa hina mevtaha velleti lem temut fi manamiha feyumsiku lleti qada alayha el mevte ve yursilu lukhra ila ajalin musamma Allah ölümleri anında canları vefat ettirir yanına alır ölmemiş olanların da uykusundayken ruhlarını yanına alır feyumsiku lleti qada alayha el mevte ölümüne hükmettiği ruhları yanında tutar ve Yurus'un ukra ila ecelin müsemma diğerlerini de süresi dolun belirlenmiş süreye kadar sahiplerine gönderir. Yani ölen adamın ruhu Allah'ın kontrolündedir. Bunu oraya gider buraya gider oraya geldi buradadır. Henüz daha kabre girmeden o arada oralarda dolaşır gibi sanki ölen adamın ruhu bir süre e, muallakta dolaşıyor. Henüz daha yerine gitmemiş gibi. Bakın okuduğum şeyde. Hmm. Kıyamet Suresi'ndeki ayette okudum. Ölen adam can ...köprücük kemiklerine gelip de çıktığı zaman o ruh hemen Allah'a doğru yükseltilir. Allah'ın katına çıkar. O kata çıkmakta eğer kötü bir adamın ruhuysa tabii ki sıkıntılı bir süreci vardır. İyi bir adamın ruhuysa elbette huzurludur. Yani mahşer gününe kadar da vaktini iyi kontoru. ya da geçirecek ya da sıkıntılı geçirecek. A evet öyle tabii yani ruh Peki. ama ruh. Peki Aferin. anladım. Zaman... Tabii ki yani cismani bir varlıktan evet, bahsetmiyoruz. Hep diyoruz. Peki Rüveyda Uslu sormuş hesap günü etiketini. Valla çok güzel tweetler geliyor. Yani ben o soruları arka arkaya evet. sormak istiyorum. Diyor ki ölüm esnasında... Şimdi tamam siz diyorsunuz ki cennet cehennem daha yaratılmadı. Evet. Mahşer gününde herkes hesaba çekilecek. Ondan sonra cennetlik mi cennetlik mi, öğreneceğiz. Fakat evet. ben bir şey, şey söyleyeyim. Hocamın söyledikleri açısından cennet cehennemin yaratılmış olması önceden de bir şey değiştirmez. Yani bu kabir azabının olup olmasıyla ilgili bir şey de... E, temelde bir şey değiştirmez ama yani mesela bir... İslam düşüncesinde ehl-i sünnetindeki genel e, ifade yaratılmış olduğu yönünde mutezile ha, harici gibi mezheplerin bir kısmı sonradan yaratılacak demiş ama hocamın söylediği temel şeyler açısından benim de demin söylediğim şeyler açısından cennetin yaratılıp olup olmaması bir şey değiştirmez onu da söyleyelim yani mesela kabir yani azabının olup şeyde. olmaması hususunda tamam, azabı... Hocamın o saydığı yedi aşama hususunda hiçbir şey Eyvallah, değiştirmez Eyvallah kabir azabının olup olmaması ne kadar güzel Kabir azabının olmaması nefis bir şey de Yani kabirde azap olmaması Hayır, güzel önemli. de Ama yani cennetin yaratılıp yaratılmaması meselesi bence önemli Hayır ben, ben benim açımdan bir önem yok çünkü Allah onu yaratıyor Valla benim açımdan önemli var Şöyle niye Allah onu yaratacağı Boş kalan cennetin ne önemi var? Hocam ama şimdiye kadar yani ilk insandan bu yana kaç kişi, kaç milyar Bak, ya da neyse bir soru işte soru, insan öldü. Ama yargılanmadan bir yere nasıl Kur'an ya şey. yargısız infaz Bakın, yapılmayacağını söylüyor. Tamam ama öldükten sonra herkesin mahkemesi görülsün işte. Öyle yani değil olamıyor. Mi? Olamaz e, mı ben, ben, Öyle değil ama. Bizim, bizim tahminimizde olacak şey değil ki bu kitapta. Tabii, ki, tabii ki. Yüzlerce ayet var. Yani, yüzlerce. Siz, evren yaratılalı 13,8 milyar yıl oldu. Siz 13,8 milyar yıl bekleyip sıkılmayan uğumuz gibi hissediyor musunuz kendinizi? Şu tamam. bakın evrenin başından bu araya geldi biz pat diye var olduk. Bu aslında tabi zaman felsefesi gibi şeylere girmek istemiyorum biliyorum Pelinçik felsefe lafını <laughs> duyunca surat mimikleri değişir. Ama zaman seyircine değişiyor evet, vallahi. zaman izafiyet teorisinde de gösterildiği gibi e, hız ve yer çekimi gibi değişkenlerden de bile değişiyor. Şimdi biz kendi zaman algımızla ölenler daha evvel ölenler de algıda bulunuyorlar gibi zannettiğimiz için bu soruları soruyoruz. Yani onlarda onlar da böyle bir saniye geçmiş, işte az önce ölmüş demek gibi ki, olacak? Ayeti söyleyeyim. Ha olacak? Kur'an'da bu ifade geçiyor. Yeniden diriltilenler bir gün veya daha kısa kaldık diyorlar. Yani ölenler Bundan 100 yıl önce de, 1000 yıl önce de, 10.000 yıl önce de ölenler, biz de öldüğümüzde hepimiz bir gün veya daha kısa kaldık sanacağız. Nasıl ah. ki 13,8 milyar kuşluk yıl... Kuşluk kadar, kuşluk vakti evet. kadar. 13,8 milyar yıl evrenin başından beri, dünyanın yaratılmasından bu yana 4,5 milyar yıl. Tamam. Çok hücrelerin ortaya çıkmasından diyelim 600 milyon yılı buraya gelene kadar nasıl biz... ...hissetmiyorsak, ay 600 milyon yıl falan işte bekledik de geldik... ...ne kadar sıkıldık, iyi ki var olduk demiyoruz, pat diye buradayız. Aynı şekilde Kur'an'da gördüğümüz, ölen insanlar için... ...pat diye yeniden yaratılış süreci oluyor. Bizim zamanı algımız, yani zaman... ölenler için, geri kalan varlıklar için, Allah için, melekler için... ...aynı şekilde bağlayıcı bir var, e, varlık değil zaman. Ve Kur'an'da bunun da işaretleri var. Mesela Secde Suresi'nde, Meharic Suresi'nde bin yıl süren bir günden, 50 bin yıl süren bir günden bahsedilerek zamanın değişik boyutlarda işte melekler için, belli emrin yükselmesi için değişik algılandığına da işaretleri var. Yani ölen ruhlar sanki o on binlerce yıllık bir zamanın içinde bekliyorlarmış gibi biz zannettiğimiz için bu yanlış soruları soruyoruz. Yanlış sorular sorulduğu için kabir inancı gibi Kur'an'da olmayan inançlar da